Mazlumun feryadı arşa ulaştı. Çek zalim elini, sussun savaşlar.
Kudüs'te
Mahzunca ellere kanlar bulaştı.
puslu bir
Durdur kan selini, sussun savaşlar. Çekilsin aradan şu parazitler.
Biraz
Çaresiz kalmayın şanlı yiğitler.
kıyamet
Darmadağın olsun artık Yezidler.
Küçücük
Kırın ki belini, sussun savaşlar.
Uçacak birazdan.
Vurulur sırtından küçük çocuklar.
Biraz
Tarumar edildi nice ocaklar.
Kıyamet
Doymadılar cana zalim alçaklar.
Küçücük
Verme ecelini, sussun savaşlar.
Cennete uçacak.
Vicdan, namus nedir bilmez kalleşler. Kan ile beslenir bu vampirleşler. İslam'ın yurduna doğsun güneşler. İkrar et dilini, sussun savaşlar.